Var mı beni içinizde tanıyan, Yaşanmadan çözülmeyen sır benim? Kalmasa da şöhretimi duymayan, Kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim nisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi Bahtı Yerle bir eyledim tacile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken Zebun ettim Selim'i Her oyunu bozan Gizli zor Benim Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman ekim bulamadı çaremi Aslı için kül eyledim keremi İbrahim'in atıldığı Kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim. Fer... İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Kimsesizim, hısmım da yok hasmım. Görünmezim, cismim de yok resmimde. Dil üzmezim, tek hece var resmimde. Barınağım gönül denen yer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, Enbiya'nın yüzündeki nur. Benim Evliyanın sözündeki muhabbet, Enbiya'nın yüzündeki nur. Benim adım aşk